Türk kültürünün en önemli özelliklerinden birisi, dünyadaki bütün kültürler içerisinde yaptığımız değerlendirmeyi söylüyorum. Canlı ve yaşayan bir kültür olarak kendini ciddi anlamda ön plana çıkarmış bir kültürdür. Ne demek istiyoruz burada? Hem çok çeşitli coğrafyalara yayılması, hem de İslam öncesi ve İslamiyet'le birlikte iki tarihi periyoda sahip olmasına rağmen şunu başarmışlardır. Türk inançları ve Türk kültürel değerlerini, İslam öncesi değerlerini İslamiyet'e geçişten sonra İslami formlar içerisinde harmanlamış ve çok güzel bir sentez ortaya çıkarmışlardır. Ve günümüze kadar da İslam öncesi Türk kültürünün değerlerinin önemli bir kısmını yaşatabilmişlerdir. Bu kültürel değerlerden bir tanesi de Türk tarihi içerisindeki mezarlıklardır. Mezarlıklar aslında Türkler için birer tapu senedi mahiyetindedir. Yani o coğrafyada yaşanmış olan tarihin ve kültürün göstergelerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca ölümden sonra bir varoluşa inanan toplumlardan biri olan Türkler mezarlık konusuna da ayrıca dikkat etmiş ve değer vermişlerdir. Şöyle Türk tarihini incelediğiniz zaman Hunlarından itibaren, Çin kaynaklarından öğrendiğimiz itibariyle söylüyorum, bu konuya çok dikkat ediyorlar ve önem veriyorlar. Mesela Hunlar mezarlarını, ölülerini tabutlar içerisinde, eğer ölen kişi yönetici bir aile mensubu ise kurgan dediğimiz mezarlıklara gömüyorlar. Eğer sıradan bir insansa başına balbal dediğimiz taşlardan dikip sıradan mezarlara gömüyorlardı. Daha sonra bu gelenek Göktürklerde biraz daha gelişti. Bugünkü tabirle külliye dediğimiz anıt mezarlara neredeyse dönüştü. Kurgan dediğimiz mezarlara konulan Ölülerin başına bengü taşları ya da balbal taşları dediğimiz taşlar koymaya başladılar. Bu gelenek Karahanlılarla İslamiyet'e geçtikten sonra da İslami kaidelere uygun olmamasına rağmen devam ediyor. Gaznelilerde türbe dediğimiz şekle bürünüyor. Selçuklular bunu devam ettiriyor. Artık yani kurgan denilen Türk mezarları kümbet ve türbe diye anılmaya başlanıyor. Osmanlılar'da da bu formlar daha da gelişiyor. Bu sefer ölen kişinin kimliğini belirten yazılar da yazılmaya başlanıyor. Tabii bu yazılar yazılmadan önce ve sonrasında Türkler bazı figürlere çok önem veriyor. Kendi kültürlerinde çok büyük anlamlar ifade ettiği için bunları kullanıyorlar mezarlarında. Nedir bunlar işte? Hançer, kılıç, bıçak figürünü çok kullanıyorlar mezarlarda. Bunu bir arındırma, bir koruyucu anlayışı içerisinde mezarlarına koyuyorlar ve sonraki varoluşta kendilerini korunması ve yardımcı olması için bunu yapıyorlar. Hatta bugün ülkemizde ve Erzurum'da yoğun olarak kullanılan cenazelerimizde ölünün üzerine bıçak bırakma geleneği aslında ölünün şişmesini engellemek için yapılan bir gelenek değildir. Bir koruyucu rolü olduğu için bunu yaparlar. Bu figürü mezar taşlarında da kullanmışlardır. Güneş figürü, ay figürü, ağaç, yıldız, bunun yanında üzüm ve nar figürleri de bereketin ve temizliğin sembolü olan üzüm ve nar figürlerini de kullanmışlardır mezarlarında. İslamiyet sonrasında da bu figürler yazılarla da desteklenmiştir. Biz şimdi son dönemde yaptığımız bir yüksek lisans tezi çalışmasında İslam öncesi Türk geleneklerinin, inançlarının Erzurum'da çok ciddi bir şekilde devam ettiğini tespit ettik. Ve yine son dönemde Erzurum'da bulunan mezar üzerinde yazılmış olan bir yazı, Türk kültürünün devamlılığı, tarih bilinci ve kültür bilinci açısından muazzam bir örnek olarak karşımıza çıkıyor. Nedir bu yazı? İşte 2. Göktürk Devleti'nin hakanlarından Bilge Kağan'ın abisi Kültigin için 732 yılında yazdırmış olduğu Kültigin yazıtındaki bir cümle bugün Erzurum'da bir mezarın üzerinde, modern bir mezarın üzerinde görüyoruz. Bu cümlenin bugünkü Türkçe karşılığı şu, diyor ki sonsuzluk Tanrı içindir.
İnsanoğlu ölüm üzere yaratılmıştır. Mutlaka ölümü tadacaktır. Hani bizim mezarlıklarımızda vardır ya, nefis mutlaka ölümü tadacaktır. O cümlenin 732 yılında kayalara kazınmış şekli yine bir Türk atası tarafından bugün bir mezarda kullanılıyor olması Türk kültürünün devamlı açısından çok önemli bir örnek, muazzam bir örnek. Kısaca mezarlar Türk kültüründe çok önemli bir yeri var ve bugünkü insanımız da bunun çok bilincinde mezarlara bu şekilde yaklaşıma devam ediyor.